Ve Fenerbahçe'de transferde hareketli günler yaşanıyor. Sarı lacivertlilerde Avrupa kulüplerinin gözdesi haline gelen Süper Lig'in en iyisi Kim Min Jae için yeni bir iddia ortaya atıldı. İtalya Serie A'dan Napoli ve Fransız ekibi Rennes'in yakından ilgilendiği futbolcu için resmi tekliflerin geldiği öne sürüldü. Foot Mercato'nun haberine göre Rennes, Fenerbahçe'nin 25 yaşındaki savunmacısı Kim Min Jae ile uzun süreli bir anlaşmaya vardı. Fransız ekibi Güney Koreli futbolcunun serbest kalma bedeli olan 18 milyon euroyu ödemeye hazır olduğu ancak bu ödemeyi taksitle yapmak istediği belirtildi. Ve Ali Koç doğru olanı yaptı ve Fenerbahçe Rennes'in teklifini reddetti. Sarı lacivertliler ödemenin peşin yapılmasını talep etti. Bu durum sonrası Fransız ekibi transferde beklemeye geçti. Konuyla ilgili Fenerbahçe kaynakları bu haberin asılsız olduğunu ve böyle bir teklifin gerçekleşmediğini iletti. Savunma ve orta saha transferlerinde hareketli saatler yaşanıyorken golcü konusunda son birkaç günde, hatta son birkaç ayda sessizliğe bürünen Sarı lacivertlilerin santrafor konusunda önemli mesafe kat ettiği ortaya çıktı. Kanarya, Watford'dan ayrılmasının ardından serbest kalan Norveç milli takımının oyuncusu Joshua King ile temasa geçti. 30 yaşındaki forvetin menajeriyle İstanbul'da bir araya gelen Sarı lacivertli yöneticiler ilk görüşmede olumlu sonuç aldı. Transfer henüz noktalanmasa da arada ufak tefek pürüzlerin kaldığı öğrenildi. Joshua King Fenerbahçe'de oynamak isterken bonservisinin elinde olması nedeniyle transferin önü açık duruyor.